Babam kahvede, evdeyim ben.
Yan sokağa park ettim, bekliyorum.
Fazla vaktim yok. Babam gelir birazdan.
Ya açsana. Neredesin?
Sen öyle telefonda deyince yok hayatiydi, yok sözdü bilmem ne, ne biçim oldum biliyor musun? Yüreğim ağzıma geldi ya. Ya kalbim şu an 1000 yaşında yani.
Yok. Koydum ben kafama. Biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın kız?
Hayat anlaşmış babamla. Bir ay içinde düğün, nişan.
Bir ay mı?
Düğün mü istediniz? Yapın anasını satayım. Öyle de bir güzel oynayacağım ki o düğünde. Kıvırta kıvırta. Millet mest olacak.
Şşt! Ne diyorsun kızım sen ya?
Hayati iti mayışacak. Gerdeği bekleyecek ağzının suyunu akıta akıta kuduz köpek gibi.
Tamam ya. Şşt, yok gerdek merdek nereden çıktı ya?
Sonra şu boyda bir et bıçağı. Sürmen eşi. Jilet millet yanında halt etmiş. Bizim komşular vaktiyle memleketten getirmişti. Önce o Hayati'ye, sonra da...
Söyleme böyle şeyler. Düşünme.
Var mı başka çaresi Osman?
Olmak zorunda, olmalı. Yarenim. Hadi sen artık eve git.
Kalabilirim biraz daha.
Yok, git sen.
Bir işin mi var?
Yok canım, ne işim olacak? Da yani şimdi gece vakti babanla papaz olma diye durduk yere.
Seni çok seviyorum Osman.
Sen onu bir de bana sorsana.
Ne dolandırıyorsun lan lafı? Seviyorum desen adam gibi.
Seviyorum lan. Allah belamı versin seviyorum. Anam avradım olsun.
Tamam, şeyini çıkarma. Anladın sen.
Gidiyorum.